Sinirsel ağrılardan bahsedelim biraz da dilerseniz.
Sinirsel ağrılar, nevralji, sinirsel ağrılar.
Evet.
Sinirsel ağrılar, nevralji birçok sebebi var, birçok türü var. Mesela polinöropati. Sinirsel nedir? Sinir hücrelerin etrafındaki kılıfın zedelenmesi nedeniyle görevini, sinir hücrelerin görevini yerine getirememesi. Bunun polinöropatinin birçok sebebi var. 150 çeşit sebebi var da buradan ikisi önemli. Nedir? Şeker hastalarında ortaya çıkan sinir hücrelerini zedelenmiş. Şeker yükselirse sinir hücrelerine zarar verir. Çürütür. Kişinin mesela şeker hastası ayak parmaklarını, sinirleri, ayakları mesela ayakkabısı sıkışsa, ayağı sıkışsa sinirleri bunu uyarmaz. Sinirler orada görevini göremediği için zamanla ayakları mesela dar ayakkabı giye giyer mosmor olur. Kangren dahi olsa farkına varmaz. Çünkü sinir görevini görmüyor. Şeker hastalarında olur. Yani şeker hastalarını tedavi etmek gerekir. Bunun için farklı bir ürün gerekiyor. Hindistan'da yetişen Gurmar Forte. Gurmar bitkinin ismi. Nerede bu bitki? Ha, burada. Sarmaşıktır. Bu şeker hastalığına karşı dünyada en etkili bitki. Amerika'da, Danimarka'da bununla ilgili, gurmarla ilgili klinik araştırması yapılmış. Bildiğimiz sarmaşık. Şekere karşı nedir? Bunun birleşimindeki cinnamik asit insülin salgılayan hücreleri tekrar faal hale getiriyor. Çok enteresan, güzel bir. Dünyada şeker hastalığına karşı en etkili bitki. Biz bununla ilgili bir çalışma yaptık. Birleşiminde gurmar, yaban mersini, kara hindiba, keçi sedefi gibi 19 bitkinin ekstresinden oluşan bir formül geliştirdik. Şekere karşı çok çok güzel. Çok güzel de neticeler elde ettik. Şekeri 450 liradan aşağı inmeyen insanlar bugün hiçbir ilaç kullanmadan normal değerleri. Yani nevraljinin bir diğer sebebi de alkol. Yani polinöropatiyi tetikleyen sebepler şeker hastalığı, alkol ve birçok başka sebep de var. Alkol ise ne yapar? Sinirleri zedeler, yavaş yavaş tahriş eder, tahrip eder, öldürür. Alkol kullananların sinirleri yavaş yavaş biter. Önce cinselliği biter, sonra sinirleri gevşer, fonksiyonunu yitirir. Yani hemen değil, zamanla. Bu nedenle alkol tehlikeli. Alkol asla kullanmamak gerekir. Tedavisi mümkün mü? Onu hastaneye gitmek gerekir herhalde. Alkol tedavisi görmek gerekir. O çok ağır bir vaka. Polinöropatiyi tetikleyen bir diğer şey, Nevralji. Sinirsel ağrının bir diğer sebebi de bel ağrısı. Mesela bel fıtığı nedeniyle diskin içerisinde omurlar arasında 24 tane disk var. Bu disklerin ortası hafif jel gibi yumuşak, kenarları biraz sert. Kişi ağır çalışıyorsa, yanlış eğilip kalkıyorsa ortadaki jel gibi tabaka dışarı doğru fırlar. Sinir hücreleri bu zamanla sertleşir. Sinirleri sıkar, sertleştirir. Sıkışan hücreler, sinirler sürekli bir ağrı yapar. Sürekli beyne sinyal gider. Sürekli bir ağrı. Nevralji. Bir diğer nevraljinin sebebi de bazı kişiler eli veya ayağı kesilirse veya kolu kesilirse herhangi bir kazadan dolayı, herhangi bir iş kazası veya herhangi bir olaydan dolayı, hastalıktan dolayı amputasyon olursa, yani buradaki ampute olunan noktada sinir hücreleri sanki o organın o parçası varmış gibi yanlış sinyal verir, ağrı verir, acı verir, sızı verir. Bu gibi durumlarda sinirleri güçlendirmek için <coughs> sarı kantarondan elde edilen çok güzel bir sinirleri güçlendirmek için sarı kantaron forte sinirleri güçlendirir, sinir hücrelerini yeniler. Tedavi etmek mümkün. Mesela Frankfurt'ta Portekizli bir bayan böyle mutfağa girmiş, mutfakta sabah erken gelmiş, kendi başına çalışırken elini makineye kaptırmış. Eli buradan gitmiş. Ameliyat olmuş. Aradan yıllar geçmiş ama hala elinde ağrı hissediyor. Ne yaptılarsa bir faydası olmamış. Bana geldi dedi ki ne yapılabilir? Ne yapılabilir? Ampute olan noktaya ozon yağıyla ozon forte masaj yapılır ozonla, ozon yağı. Sarı kantaron ve 19 çeşit bitki içerir ozon yağı. Çok özel bir yağdır bu. Ozon forte başka bir ozon yağı. Günümüzdeki ozon yağların hepsi sadedir. Sadece biz ozon forte diye bir formül geliştirdik. Bununla masaj yaptığı zaman ampute olan, bizim Türkiye'de çok gazimiz var. Yani bu durumda olan insanlara da yardımcı olabiliriz inşallah.
Evet. Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları saat 20.30'da sizlerle olmaya devam edeceğiz. İyi akşamlar.